Bu piyasa tamamen serbest piyasa ve serbest piyasa dinamikleriyle fiyat oluşumu esastır. Ancak fiyatların manipülasyonlara uğraması ve bir takım serbest piyasa mantığına uymayan fiyat oluşumlarını EPDK tespit ettiği takdirde bununla ilgili kanunen gerekli önlemleri alma görevimiz var ve yetkimiz de var. Bunu daha önce birkaç kez de bu hususta tavan fiyatları kararları almıştır. Biz Haziran'da yine dağıtım şirketlerinin bu hususta bir takım manipülatif hareketlerini görünce biz Haziran ayında uyarmıştık. Bakın gelin fiyat oluşumlarına bir bakalım. Hakikaten bunu tespit ettik. Geldiler, fiyatları biraz geri çektiler. Fakat Kasım ayına geldiğimizde yine fiyatlarda bir ufak tefek oynamalar başladı. Tabii bir de eşel mobil sistemi var. Eşel mobil sisteminde burada kısaca açıklamak istiyorum. Belirli bir fiyatın üzerine geldiği takdirde oradaki vergi eşel mobil sistemiyle devlet tarafından karşılanıyor ve bunların da herhangi bir fiyata yansımaması gerekiyor. Dağıtım şirketleri özellikle eşel mobil sisteminin bu mantığını manipüle eden, buradaki devletin karşılamış olduğu bir takım yükün kendi kar marjlarına aktarmaya başladılar. Yani tamamen serbest piyasa mantığına uymayan böyle bir eylemin içerisine girdiler. Tabii biz her gün takip ediyoruz. En son Mart ayına geldiğimizde bu marjlar bu belirlediğimiz oranda indirim yaptığımız oranlara geldi ve bununla ilgili şirketleri derhal uyardık. Yaptığınız doğru bir şey değil. Bununla ilgili biz EPDK olarak kanundaki görev ve yetkilerimizi kullanmak durumundayız. Tabii bunun üzerinden 15 gün geçti şirketlerde bu hususta herhangi bir pozitif adım atılmadı ve bu manipülatif korunmayan, biz ona korunmayan bireysel müşterilerin üzerine bu şekilde fiyatları yansıtmalarını asla kabul edemeyiz. Çünkü serbest piyasada çapraz sübvansiyon olmaz. Bir takım şirketler toplu işte geliyorlar, biz çok fazla kazanmıyoruz, bilançolarımız şu, bilançolarımız bu diyerek kendilerini savunmaya kalkıyorlar. Halbuki onlara şunu söyledim. Başka bir yerden yapmış olduğunuz ve beklediğiniz kar eksikliğini buradaki savunmasız bireysel pazarlık gücü olmayan istasyon müşterilerine bunu yükleme hakkınız yok.
Bu kanuna da aykırı ve bununla ilgili de zaten incelemelerimiz devam ediyor. Ve belki de daha dinamik bir yapıyı öngören, kendi içerisinde otokontrol sistemi olan belki yeni bir model üzerinde de çalışıyoruz. Bununla da ilgili çalışmalarımız zannediyorum bu süre içerisinde de sonuçlanır. Böyle de bir yapıya kavuşacağız inşallah. Yani şirketlerin buradaki tavırları kabul edilebilir bir tavır değil. Tamamen manipülatif bir tavır ve belirli korunmasız, savunmasız, pazarlık gücü olmayan müşterilerin üzerine yüklenmeye yönelik bir fiyat hareketi vardı, bir kar oyunu vardı ve biz EPDK olarak buna dur dedik. Dolayısıyla bugün olağanüstü toplantık, çünkü biz dinamik bir kurumuz ve bunu yarına kadar bile tahammülümüz yok. Böyle bir hareketi gördüğümüz takdirde derhal buna müdahale ederiz ve eğer bu sürecin sonunda şunu açık ve net olarak söylüyorum, dağıtım şirketleri yine aynı eyleme yeltenirlerse bunun karşılığı bu sefer daha çok sert olacak ve bu para cezasını da gerektirecek. Zaten bu süreç içerisinde eğer bir kuruş daha fazla dağıtım şirketlerinin sattığını gördüğümüz takdirde bunun karşılığı çok ciddi bir para cezasıdır. Yani hiçbir dağıtım şirketi şu hakka sahip değildir. Eşel mobil sistemiyle desteklenen bir sistemde bunu manipüle ederek kar marjlarını buraya gizlice yükleme hakkına sahip değildir.